Merhaba, merhaba Anıl abi.
O ne? Oğlum senin sesin birazcık şey gibi. Neyse sen öyle konuş, tamam mı? Neyse.
Tamam Anıl abi.
Heh, düzeldi, iyi bari. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yemek yiyorum.
Bugün çok mutluyum ya.
Neden Anıl abi?
Seni satacağım için. Ne oldu ya?
Öyle şeyler söyleme, bunu izleyen kardeşler var.
Ne yapayım?
Anıl abi seninle birazcık oyun oynayalım mı?
Oynayalım. Ne oynayacağız?
Saklambaç.
Bana abi deme bak. Bana Anıl desen yetiyor bana.
Anıl abi.
Anıl, Anıl.
Anıl abi.
Anıl.
Sana Anıl diyen olamaz. Ben Anıl abi demek tercih ediyorum.
İyi bari.
Semih Alp abi nerede?
Demir abi yok bak. Yok ki ya.
Ben onu da çok seviyorum. Seni de çok seviyorum.
Bizim çektiğimiz Recep İvedik Part 1'i izledin mi YouTube'dan?
İzledim, izlemez miyim? Çok güzel olmuş. Bayıldım.
5 tane ödül aldı o.
<laughs> Ay Anıl abi beni güldürdün. <laughs>
Ne gülüyorsun ya?
Anıl abi nereye gidiyorsun?
Ne yapacaksın?
Helva yapacağım. <laughs>
Sana pizza yedireceğim.
Ben pizza sevmiyorum. Tost seviyorum.
Yiyor musun, yemiyor musun?
Yemiyorum.
Şimdi yiyor musun, yemiyor musun?
Mm-mm.
Şimdi yiyor musun, yemiyor musun?
Yemiyorum.
Şimdi yiyor musun, yemiyor musun?
Yemiyorum.
Şimdi yemiyor musun, yemiyor musun?
Yemiyorum.
Satıyorum bak.
İyi. Peki.
Satarım bak.
Sen bilirsin Anıl abi.
Bak vallahi satarım.
Ben zaten şimdi gitmem gerekiyor. Hoşça kalın Anıl abi.
Lan nereye gidiyorsun? Lan çocuk.
Saçma çekiyor ya.
Ne saçması ya? Sus. Hala video kayıtta zaten. Niye gittin yanımdan? Ben sana pizza yedireyim de aklın başına gelsin. Oğlum bak. Al şu pizzayı ye, tamam mı? Tamam mı bak. Al şu pizzayı. Al oğlum. Şu pizzayı yiyeceksin. Oğlum sen kız mısın erkek misin? Söyle lan. Erkek mi?
Al şu pizzayı ye. Ne lan? Aferin. Ye. Ya kapat şu şarkıyı. Videonun... Tövbe tövbe. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi kedicik? Kanalımıza abone olsunlar. Bu şarkı dinliyor. Neyse ben kapatıyorum.